Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün müceddere yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Yeşil mercimek yıkadım. Haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle haşlamaya bırakıyorum. Bir de 4 baş soğanım var. Doğrayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle dilimleyip hazırlayacağım. Soğanımı böyle doğradım. Bir tane daha ekledim. Ne kadar bol soğan olursa o kadar lezzetlidir. Tavaya yağımı ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle soğanımı kavuracağım. Soğanımızı da böyle çok güzel kavurduk. Bu yeterlidir. Şimdi bulgurumu hazırladım. Yıkadım. 3,5 bardak bulgur. Mercimeğimi haşladım. Bir kaşık salça, pul biber, pardon, toz biber, karabiber, toz. Tencere yağımı ekledim. Salça ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tenceremin ortası kızım kapağı ters koydu, böyle çizdi biraz. Baharat ekleyelim. Mercimeği ekleyelim. Bulgur ekleyelim.
Ben bunu böyle 2-3 dakika böyle kavuracağım. Bunu 3-4 dakika böyle kavurdum. Kaynar suyunu böyle ekleyelim. Ben böyle kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Su yeterlidir. Pişti. Çok güzel oldu. Şimdi servis yapacağım. Bizi böyle doldurduk. Şimdi soğanı ekleyelim. Yemeğimiz hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.